Merhaba, on birinci testin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda farklı büyüklükte Lego parçaları bize verilmiş. Lego parçaları kullanılarak katı basıncının cismin temas yüzeyine bağlı olduğunu ispatlamak için aşağıdaki düzeneklerden hangileri kullanılmalıdır diye bana soruyor. Şimdi sen buradaki katı basıncının temas yüzeyine bağlı olup olmadığını anlamak istiyorsan burada temas yüzeyleri farklı olan düzenekler kurman gerekiyor. Ancak bu düzeneği kurarken diğer değişken olan ağırlığını aynı alman gerekiyor. Hemen bakalım. Şimdi ağırlık aynı olacak, temas yüzeyleri birbirinden farklı olacak. Şimdi bakın, dikkat ederseniz burada üç tane Lego parçası var, burada iki tane Lego parçası var. Yani ağırlıkları birbirinden farklı. Dolayısıyla ben bunu kullanamam. Diğer tarafa baktım. Tamam. Eşit parçalar var, yani ağırlıkları aynı. Temas yüzeylerine bakayım. Bunun temas yüzeyleri de aynı. O zaman bunların basınçları zaten birbirine eşittir. Bunu da kullanamam ben. Ağırlık aynı, temas yüzeyinin farklı olması gerekiyor. C şıkkına baktığımda bakın ağırlıkları aynı, temas yüzeyleri birbirinden farklı. O zaman benim yapmak istediğim etkinliğe bu uygun. Buldum cevabı ama diğer şıkka da bir bakalım. Bakın diğer şıkta ağırlıklar aynı. Temas yüzeylerine baktığımızda şurası birmiş, şurası birmiş, burası birmiş, üç. Bunun şu yüzeyi direkt üç. E şimdi burada hem ağırlık aynı hem de yüzey alanı aynı. Götür. Cevaptan emin oldum. C şıkkı. Kerem çok yağmurlu bir günde futbol oynamaktadır. Fakat futbol ayakkabısının tabanı toprağa tam girmediği için sürekli kaymaktadır. Kerem yukarıdakilerden hangilerini yaparsa basıncı arttırarak kaymayı önleyebilir. Şimdi sen basıncı arttırmak istiyorsan iki şey yapabilirsin. Bir, ya ağırlığı arttıracaksın ki buradaki etkinlikte bu mümkün değil, çocuğun ağırlığı artmaz. Diğer değişken yüzey alanını azaltman gerekiyor. Şimdi o zaman buradaki ayakkabının, kramponların çivilerinin yüzey alanlarını küçültecek bir şey bulmam gerekiyor benim. Bakalım. Kramponların altındaki çıkıntıları arttırmak. Sen şimdi çıkıntıları arttırırsan yüzeye temas eden alanı arttırıyorsun. Aksine bu senin basıncını azaltacağı için daha çok kayarsın. Gitti. Daha sivri yüzeye sahip bir krampon kullanmak. Evet, daha sivri olursa yüzey alanı azaldığı için basınç artacak ve zemine tutunacak. Bunu aldım. Krampon altındaki çıkıntıları azaltmak. Evet, bunu da yapabiliriz. Çıkıntıları azalttığımızda yüzey alanı azalmış olur. Bu durumda da basınç artar. iki ile üçü aldım. Bu da D şıkkında var. Aşağıda yapılacak deneylerle ilgili değişkenler bize verilmiş. Sadece bu değişkenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi yanlışı arıyoruz. Peki buradaki bağımsız değişkenimiz neymiş bizim? Temas yüzeyiymiş birinci durumda. Yani birinci deneyde temas yüzeyi senin bağımsız değişkeninse temas yüzeyleri farklı, ağırlıkları aynı iki tane düzenek kuruyorsundur burada.
Deney ikide ağırlıkları bağımsız değişkenmiş. O zaman yüzey alanları aynı, ağırlıkları farklı sistemler kuracaksın deney ikide de. Bakalım. Deney birde temas yüzeyinin katı basıncına etkisi incelenmiştir. Evet, bağımsız değişken bu olduğu için etkisinin incelendiği odur. Bu doğru. Deney ikide ağırlığın katı basıncına etkisi incelenmiş. Evet, bağımsız değişken ağırlık. Ağırlık değiştikçe basınç nasıl değişiyor? Bunu inceliyor. Doğru. Katı basıncı sadece temas yüzeyine bağlıdır. Şimdi bu maalesef doğru bir ifade değil. Çünkü katı basıncı hem temas yüzeyine bağlı hem de cismin ağırlığına bağlı. Kalsın kenarda, cevabı bulduk. Deneylerin sonucunda değişen basınçtır. Evet, burada bağımlı değişken, yani bu değişiklikleri yaptığımda bu işten etkilenen şey basınç. Doğru. Emin olduk cevaptan. C şıkkı. Aşağıda ağırlıkları ve yere değen toplam ayak taban alanları eşit olan tavuk, tavşan ve yengeç kum zemin üzerine şekildeki gibi bırakılmış. Bu canlıların kum zemin üzerine bıraktıkları izlerin derinliklerini büyükten küçüğe sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Bakın şimdi sorunun girişinde bunların ağırlıklarının ve yüzey alanlarının, yani yere değen toplam ayak tabanlarının eşit olduğu söyleniyor. O zaman basınç neydi? Ağırlık bölü yüzey alanıydı. E bunların ağırlıkları eşit, etkisiz eleman bir. E, yüzey alanları da eşit, etkisiz eleman bir. Demek ki bu üç canlının da zemine uyguladıkları basınçlar birbirine eşittir. Tahta ve balon kullanarak aşağıdaki düzenekleri kuran Erhan sırasıyla düzenekler üzerine çıkıyor. Birinci düzenekte iki balon patlarken ikinci düzenekte tüm balonlar patlamış. Bu deneyin sonucunda aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir diyor. Şimdi düzenekleri incelediğimde birinci düzenekte balon sayısı fazla, yani yüzey alanı fazladır. Bu nedenle buradaki Erhan'ın oluşturduğu basınç daha azdır. İkinci düzenekte balon sayısı az, yüzey alanı az olduğu için Erhan'ın etki ettiği, oluşturduğu zemindeki basınç daha büyüktür. Bu basınç daha büyük olduğu için de tüm balonlar patlıyor. O zaman burada yüzey alanının basınç üzerindeki etkisini inceleyen bir deney yapmış bize. Hemen bakalım. Ağırlık arttıkça basınç artar. Doğru bir ifade ama buradaki deneyin bununla alakası yok. Gitti. Gene ağırlık demiş. Gitti. Temas yüzeyi arttıkça basınç artar. Hayır. Tam tersi, temas yüzeyi artarsa basınç azalır. Gitti. D de zaten bunu söylüyor bana. Temas yüzeyi azaldıkça basınç artar. Buradaki deneyin amacı da bunu ispatlamak. Yukarıdaki bilginin doğruluğunu test etmek isteyen bir öğrenci aşağıdaki deney düzeneklerinden hangisini kullanmalıdır diyor. Hemen bilgimize bakalım. Katı basıncı cismin ağırlığına bağlıdır. Doğru. Cismin temas yüzeyi sabit kalmak şartıyla ağırlık arttıkça basınç artar. Tamam, o zaman burada şunu yapacağız. Yüzey alanları aynı, ağırlıkları farklı cisimler alacağız.
Yüzey alanları aynı değil, ele. Yüzey alanları aynı değil, iki A, A demiş, ele. Yüzey alanı aynı, ağırlıkları farklı. Burada daha büyük bir basınç var. Bulduk cevabı, kalsın kenarda. Yüzey alanları aynı değil, ele. C şıkkı. Aşağıda verilen S cismi kesilerek C, K ve N cisimleri elde ediliyormuş. Buna göre S cisminin ilk konumunda yere yaptığı basınç altı P ise C, K ve N cisimlerinin yere yaptıkları basınçların değerleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakın şimdi bir şeyi dikine kesiyorsanız eğer buradaki cisimden azalan ağırlıkla temas alanı oranları birbirine eşittir. Yani aynı oranda ağırlık aynı oranda yüzey alanı azaldığı için basıncı değişmez. O zaman burada hep dikine kestiğimize göre basıncın değişmemesi gerekiyor. İlk durumda altı P ise diğerlerinde de altı P olması gerekiyor. Bu bir. Ya da bunu sayısal olarak da hesaplayabilirsiniz. Sayısal olarak hesaplama yöntemini de anlatayım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört de burada toplam yirmi dört tane küp var burada. Ağırlık yirmi dört. Şimdi yüzey alanına bölmem gerekiyor basınç için. Yüzeye değen kaç tane var bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böldüm altıya. dört çıktı. Şimdi buradaki dört değeri altı P'ye eşitmiş. İkincisinde bakalım. bir, iki, üç. on iki tane var toplam. Yüzeye değen üç tane var. Ne oldu? dört oldu. Bak basınç aynı. İkincisini deniyorum. bir, iki, sekiz tane var. Yüzeye değen iki, dört. Bak basınç gene aynı. Devam ediyorum. dört tane var. Yüzeye değen bir tane var. Basınç gene dört. Bu şekilde sayısal olarak hesaplayarak da bunun bir sağlamasını yapmış olduk sizlerle. Geçelim. Aşağıda çivilerden oluşan yatakta yatan kişi hiçbir ağrı hissetmediğini fark etmiştir. Bu olayın bilimsel anlamda basınç ile ilişkisi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi buradaki çivi sayısının artması yüzey alanını arttırır. Bu durumda da buradaki zemine uyguladığın basınç azalır. Bu nedenle de sen orada bir acı hissetmezsin. Bakalım. Çivili yatak temas yüzeyi azaltarak, hayır azaltmıyor, arttırıyor. Çivili yatak temas yüzeyini arttırarak basıncı azaltmıştır. Doğru. Bulduk, kalsın kenarda. Çivili yatak ağırlığı azaltarak, şimdi bu yatakla sen ağırlığını azaltmıyorsun insanın. Gitti. Ağırlığı arttırmıyorsun aynı zamanda. Emin olduk. B şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Videoları beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.